Me merhaba manyak ailesi, bugün sizlerle birlikte manyak psikopat bir P U B G Mobile oynayacağız. Bugün manyak ailesi Rütbeli Arena ee, yarın atacağız Rütbeli Arena'ya. Bugün Erangel atacağız. Otomatik eşleşme açık mı bilmiyorum. Açık olsun. Bugün manyak ailesi güzel bir maç geçiririz inşallah. Alttan like atıp abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bildirim, bildirim tuşu aniden size haberdar olabilir. İlk video size gelebilir. I D'mi yorumlara bırakacağım. Beni ekleyebilirsiniz. Beraber video, short videosu falan çekebiliriz. Hadi videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, manyak ailesi geri geldik. Bugün inşallah maç geçeceğine inanıyorum. İnşallah Allah izin, izin verirse. Arkadaşlar yorumlara kod, yani Google Play kodu gönderebilirsiniz isterseniz. Hemen arkadaşlar her gün canlı yayın aç açıyorum. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Beraber maç at, Rütbeli Arena ya da Erangel atabiliriz. Bir de V S atabiliriz. Gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar buradan Vural Üzül'e selamlar olsun. Abi ne olur beni Kara Akademi'ye alır mısın? Bir de Kara Akademi Kara Kara Akademi'ye alır mısın? Buradan Kara Vural Kara Vural Üzül'e selamlar olsun. Çok seviyorum kendisini. Evet atlayalım. Çok bıdı bıdı yaptık. Arkadaşlar bin aboneye çok az kaldı. yüz abone kaldı. Şu an dokuz yüz yirmi bir aboneyiz. bin abone inşallah oluruz, ulaşırız. Hemen arkadaşlar çok odaklandım.
Bunlara varmış çıkar. Bak bıçaklamaya çalışıyor. Yani arkadaşlar böyle pusucuları çok gördük. Manişona. Manişona, Manişona gidelim. Arkadaşlar kötü oynayabilirim. Kötü oynayabilirim, kusuruna bakmayın. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bana abone olabilirsiniz ve size de abone olacağım. Söz veriyorum. Yayında bayağı kişiye abone oldum. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu videoyu kendi izleyicim ve dışarıdaki bilmediğim insanlar da izleyebilir. dört arkadaşlar sekiz saatte dört bin, e, dört bin saat izleyebilirsiniz. Yani beş dakika izleyebilirsiniz arkadaşlar. beş dakika izleyebilirsiniz. Direkt çıkmayın arkadaşlar. Ne olur. Bir izleyin beş dakika. Hemen arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar bir aracı binelim. Adamları rushlamaya gidelim hadi. Deşt. Arkadaşlar adamlar var. Bir tane adam geldi buraya. Tamam, bir tane işimi hallettik. Hadi arkadaşlar şuradaki adamı geçelim. Arkadaşlar adam geldi zaten. Adam bir yerde de nerede? Adam. Burada adam şu an. Pompalısı var. Aldım. Arkadaşı herhalde. Bir, bir kişi daha da geliyor. Yok, bu arkadaşı değildi bence. Tamam, güzel üç kilimiş var, süper. Hemen. Arkadaşlar arabamı gidelim. Adamlara bulmaya gidelim. Hadi leş. Arkadaşlar adamlar buraya şey aç. Uçağı şey aç açtı. Ya bak oldu, vallahi bak oldu arkadaşlar ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
İşi çağırın ne olur ya. Beni çağırmazlar arkadaşlar. Baksana bir işi ele başlamış, öbürü de çağırmayı bilmiyor. Neyse çatarım. Bekle arkadaşlar. Arkadaşlar hadi sıradaki maça geçelim. Bunlar çağırmayacak sanırım. Hadi leş. Evet arkadaşlar, öb öbür adamlar çağırmadığı için ben de bir lig maçına geçtik. Arkadaşlar yorumlara ne olur bot falan yazmayın. Vallahi yazmayın. Üzülüyorum arkadaşlar. Gel beraber oynayalım. Gelin beraber oynayalım. Ne olur bot falan yazmayın.
虾饼直接给我四个字。
Pıçı pıçı. Pıçı pıçı. Hemen arkadaşlar atlayalım. İşaretleyelim hemen. Arkadaşlar rekor istenmiş diyorum. Ne, bir tane görev, YouTube'da görevim var, onu yapmam lazım. Yine şeyde kaçacağım. Ya arkadaşlar. İlkten öldük bence. Bence buraya yok. Arkadaşlar kaçırmayın, bir tane daha Erangel maçı atacağız. Arkadaşlar. Bekle arkadaşlar, şunu bir vurayım. Kilimi çaldı. Ya o çok kötü bir silah ki vektör.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Arkadaşlar hadi diğer bu video istemeyeceğiniz ama yine de çekeyim. Diğer, diğer sıradaki maça görüşürüz. Arkadaşlar demeyi unuttum. Eğer eğer kişinin biriktir, biriktirmiş varsa, yani klasik sandık, premium sandık biriktirmiş varsa hesap ee, bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ben de hesaptan içe girip açabilirim. Yemin ederim çalmam. Bak burada yemin ettim. Allah'ın üstüne yemin ettim. Çalmam ben. Çalmam ben arkadaşlar. Allah'ın üstüne yemin ettim. Instagram hesabını bırakacağım açıklamaya. Hemen arkadaşlar. Vural abi ve Barış abi, buradan size sesleniyorum. Eş Yüce Akademi ve Kara Akademi'ni alırsanız bir de siz de oyun oynamak lobide çok istiyorum. Bir de hesabımı fullerseniz çok sevinirim. Buradan Barış abiye ve Vural abiye selamlar. Bir videoya karşınıza çıkmak biliyorum ama yine de söyleyeyim, sesleneyim. Sizi çok seviyorum, aboneyim kanalımıza, bir de bildirim tuşunu açtım. Bu kombin çok iyi arkadaşlar ya. Atlayalım. Buraya alalım ya.
Hemen. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Eğer premium sandık ve klasik sandık biriktirse, biriktirdiğiniz varsa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yemin ederim hesaplarınızı çalmam yani. Sadece birik, biriktirilmiş yenisi açarım. Güvenenler varsa ulaşabilir yani. Hemen arkadaşlar. Ya pusma orada, vallahi pusma, yeter ya, oynamıyorum ben. Bırakacağım oyunu artık. Sizin için işten video gidecek vallahi arkadaşlar. Öyle kötü oynayanlarım var. Attı. Biraz da ben de pusacağım.
Gelin artık. Güzel güzel.
This ends now, Megatron. Prime still breathes. How tedious.
Arkadaşlar adam gelsin. Kaydı geri açacağım, hadi bakalım. Arkadaşlar adam geldi şu an. Adam geldi şu an.
Adamlar geldi. Ben arkadaşlar alanda burada durmalıyız. İlk alan bur alanı burayı verebilir. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Direkt size aniden size haberdar olabilir.
Hemen arkadaşlar atlayalım. Nasıl yemedin? Neyse, neyse arkadaşlar.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ben güzel maçtı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet.